Adamcağız bağlanın şimdi telefona.
O analık yapmış mı diyor. O nasıl söylüyor o kelimeyi bana? O nasıl söylüyor? Ya sen adam mısın ya? Sen adam olsan karını çocuğunu elinin ayaklarının altına atmasın be. Geri zekalı. Geri zekalı.
Hacer.
Bir kız uğruna sen iki tane çocuğunu altın topu gibi benim iki tane çocuğumu ayaklar
Alo.
Kızım geri dönsün dedin, kocana geri zekalı diyorsun.
altına attın.
O adam döner mi daha?
Dönmesin istemiyor.
Dün istiyorum dedin, gelsin dedin.
İstemiyorum bugün.
Ve
Tabii tabii tabii.
Başkalarına iftira atarak birilerini küçümsemesin. Beni küçümsemesin orada.
He.
Ben sadece bunu istiyorum. Polis, ben eve gittiğimde karakoldan gitti 6 aylık uzatma şeyi aldı. Evden uzaklaştırma şeyi aldı. Kağıdı aldı.
Alırım tabii. Sen dost hayatı yaşa, ben çalışayım, sen evde yat. Oho.
Mahkemeye verdi. Peki bunları bu şekilde yaparak mı evde tutmak istemiş?
Ben de arıyorum öyle bir hazır ama yok.
Ben bunları öğrenmek istiyorum sadece.
Bir şey öğren.
kızım ne ya, öğren öğren yapıyorsun da dün adama demediğin kalmadı. Söylesene şimdi diyorsun.
Söylerim Yalçın abi.
16 yaşında bir kızı dedi, zorla kaçırdı dedin. Beni aldattı dedin. En yakın arkadaşıma beni aldattı dedin.
Aldattı, hala da aldatıyor. Hala da o kızla görüşüyor.
Adam yok öyle bir şey diyor.
Nasıl yok? Yok da o zaman 5 senedir çocuklarına niye bakmıyor?
Bana değil kocana söyle. Orada kocan kameradan konuş işte.
Çocuklarına niye bakmıyor? Yalçın abi 5 senedir o zaman. Ne kaç bayramda bir elbise aldın da çocuğuna gönderdin? Kaç bayramda ayakkabı aldın da giydirdin ayağına?
Hadi be.
Utanmayı da bilmiyorsun sen. Sen 5 senedir onun bunu şırpıntısına yediriyorsun kazandığın parayı. Allah'tan korkmuyorsun, Allahsız kitapsız.
Senin
Şerefsiz.
Tövbe tövbe tövbe.
Allah'ın var da oraya kadar gidip de milleti küçümsemek mi? Allah'ın var.
Allah'ım da var benim. Çıktım, sana inat çıktım. Var mı diyeceğim?
Oraya çokmak için mi çıktın?
He evet. Gel sen o zaman yüzleşelim buraya gel.
İyi çok.
Bekliyorum ben seni.
İyi çok o zaman orada, tamam.
Gel, bugüne kadar sorup aramıyordun.
Sen orada çokmaya devam et, tamam mı?
Gel yüzleşelim. Evet edeceğim. Adam sen gelirsin burada derdini paylaşırsın. Kızdan korkuna bana baskı yapıyorsun. Kızdan korkuna.
Benim kimseden korkum falan yok.
Geri zekalı.
Ben sadece doğrular söylüyorum, tamam mı?
O çocukların yüzünü göstermeyeceğim sana. Nereye gidersen git. Giderim bir de analık yapmadın diyorsun ha. Ben sana göstereceğim analığı nasıl yapmadım. Allah gözüne dizine dursun.
Bu şekilde mi yapıyorsun o zaman?
Utanmayı bilmiyorsun ki sen. Sen utanma diyen bir şey yok sende. Sende şeref olsa, namus olsa 5 senedir sen karının çocuklarını bir şırpıntı uğruna ayaklar altına atmazsın. Be gurursuz herif, ne konuşuyorsun karşımdan sen? Ne konuşuyorsun lan? Senin karının o kızdan ne aşağı yanı vardı?
Ya Hacer.
Hayvan!
Hacer.
Yalçın abi susturma, ben onu zaten var ya nefret ediyorum artık ondan.
Dedim ya az önce araba motoru sonradan açılıyor abi.
Allah rızası için beni bu adamdan...
Vallahi sonradan açılıyor. Bir duruyor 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 ondan sonra patlıyor. Kızım bak adam diyor ki. Dur demiş bu buraya.
Tabi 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 hepsi doğru deme. Allah seni bildiği gibi yapsın. Ben zaten seni istemiyorum. Senden ne istiyorum biliyor musun? Gel beni boşa. Ben kendi yoluma gideyim, sen kendi yoluma. Madem o kızı seviyorum, erkek gibi çıkıp bana diyeceksin ki Hacer ben o kızı seviyorum diyeceksin bana.
Peki sus.
Sen kim olduğunu daha iyi biliyorsun.
Orası boşanma dairesi mi o zaman?
5 senedir çalıştığın, dost hayatı yaşadığın, o şıllıkla çalışıp da sana yediriyor, sen ona yediriyor. İkiniz de aynı kafadasınız çünkü. İkinizde de gurur, namus, şeref yok.
Senin ağzın işte aynı bu şekilde zaten. Sen ne kaybedersin o ağzın yüzünden
Dur.
Niye?
kaybedersin. Başka bir şey değil.
5 sene ben mecbur muyum kocasız yaşamaya, çocuklarımdan ayrı yaşamaya?
Konuşmayı öğren, ondan sonra konuşulur, tamam mı?
Sen insan mısın? Sen insan olsan iki tane altın topu gibi yavrunu bir orospuya değiştirmezsin sen. Geri zekalı.
Bak
Hacer, Hacer kötü kelime kullanma.
Yalçın Bey kapatır mısınız şu hattı?
Mahvettin beni, mahvettin. O kızla yaptığınız planı, yuvamı yıktınız.
Orada millet ya orada küfür etmesene ne müsaade ediyorsunuz insanlara ya.
Yuvanız olacaktı sizin. Benim yuvamı siz yıktınız. Benim çocuklarımı siz ayırdınız. Şimdi de benden ayıracaksınız çocuklarımı. Bakamıyorum. Benim çocuğum akşam gittim eve ağlıyor, anne beni yetiştirme yurduna verme diye. <laughs>
Mecburum. Harun.
Benim çocuklarımın suçu neydi? Hiç mi acımadınız benim çocuklarıma? O kıza sesleniyorum. Yağlardım gittim ayaklarına kapandım. Dedim çocuklarıma acı benim dedim. Çocuklarıma kıyma dedim ama dinlemedi o şırpıntı beni. O ana evladı değilmiş o. Onun annesi bir insan olsaydı bana acırdı bana. Beni mahvettiniz siz.
Hacer.
O kıza uydun, o gerizekalıya, dengesize uydun sen.
Hacer. Alo.
Alo.
Buyurun.
Hacer kızım. Bak yine çıkmışsın. Boyun bosun devri Hacer, beni dinle.
Sen kimsin? Ben senin kim olduğunu biliyorum zaten. Ben seninle görüşeceğim sonra da merak etme.
Ya Hacer.
Sen de onun gibi şıllığın birisin. Ben senin ne kimliğin olduğunu öğrendim.
Hacer laflarına dikkat et.
Hacer ağzından ama küfür çıkmasın ağzından Hacer.
Hacer laflarına dikkat et kızım. Göre göre göz göre göre yalan mı söyleyecek?
Siz bir dakika dur bakayım.
Niye yalan söylüyorum ben?
Siz o bayan mısınız?
Ya sana ne kim olduğumdan? Sana ne?
Gururun yemiyor değil mi ağzını açıklamaya?
Dün telefon açıp da Hacer'i tehdit eden, Hacer'in kocasıyla aldatan bayan siz misiniz?
Şerefsiz, yuvacı orospu. O.
Ya sana ne Yalçın abi, kimsem kimin ben Hacer'e söyleyeceğim ha bunları.
Gel erkeksen karşıma gel de kozları beraber paylaşalım. Gel, alnım açık benim.
Kızım erkek değil ki o. Kadın erkek sen deyip duruyorsun sen de.
Paylaşacağım ben seninle kozları.
Ay sinir bastı beni ya.
Gelsin yanıma, karşılaşalım
Yuva
Kes sesini be!
onunla.
Kes sesini!
dağıtanın yuvası olmaz olmaz.
Utanmaz, utanmaz şerefsiz yuvacı, iki tane çocuğuma da acımadın sen benim.
Kes sesini! Bağırma orada! Ben seninle sonra görüşeceğim.
Görüşelim gel, ben hazırım her yerde. Gel de görüşelim.
He, sen hep hazırsın zaten, sus!
Sen dünyada adam bulamadın da gittin de evli adama teslim oldun be şerefsiz hayvan.
Pis adi seni pis kadın. Bak kadın benimle doğru konuş.
Doğru konuşuyorum ben.
Alırım seni elimi, sus!
Şu halimde bile evli bir adama inanmam ben.
Kes sesini!
Şu halimde bile. Evli adamla insan birlikte olmaz. Evli adama bir dakikamı bile ayırmam ben şu halimde ben.
Korkuyorum küfür çıkacak ağızlarından diye.
Geri zekalı, aklın neredeydi?
Oh iyi yaparsın tabii.
Aklın neredeydi? Şu halimde evli adama 5 saniyemi bile ayırmam ben.
Hacer sana bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. O telefondaki...
Bir de telefona bağlanıyor.
Bir
Utanmaz
Kızım bir dakika.
dakika.
şerefsiz.
Hacer. Hacer. Sen bugün bana...
O kızı parçalayacağım ben, seni parçalayacağım bir göreyim.
Bir sus Hacer, bir sus, Allah seni ne yapmasın, bir sus.
Sen benim iki tane çocuğumu, benim kocamın yuvasını yıktın be.
Bir sus, bir çene, Allah seni kahretmesin Allah.
Seni kahretsin Allah. İşte ortada kaldın, seni kahretti. Bana diyordun ortada kaldın diye.
Boyu posu sus.
Sen de kaldın ortada.
Hacer bir izin verir misin?
Sana kocalık mı yapacak o?
Hacer bir dakika dur kızım. Verir misin Hacer? Bir bana bakan bir dakika dur ya.
Yalçın abi araya girip durma, bir şey anlatıyoruz ya.
Gel gel buraya gel yanıma.
Hanımefendi, hanımefendi size bir şey söyleyebilir. Önce bir terbiyeli ol. Önce bir terbiyeli ol. Sonra
Siz terbiyeli olun, orada sabahtan beri bana küfür ediyor, önce onu öyle terbiye ya.
eğer gerçekten sen bu kadının iddia ettiği kişiysen adamda biraz yüz olur be.
Aha. Gelsin yanıma, yüzleşelim. Evet.
Adamda biraz onur olur, namus olur, şeref olur. Hangi yüzle bağlanıyorsun?
Yalçın abi bak düzgün konuş benimle, vallahi oraya Yemin ederim gelirim.
Gel gel. O yüzle geziyor sende.
Beni sinir etmeyin.
O yüzle o cesaret ne geziyor kızım sende?
Hadi gel kızım, gel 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 gel.
He, ben oraya geleyim de siz bir gününüzü görün.
Sen utancaya zaten toprağın altına girsen giremiyorsun be.
Hadi sen de var ya oradan in. Yemin ederim geleceğim flaşın kapısına.
Ha ha gel gel bekliyorum.
Hadi gel, bekliyoruz, gel.
Ya geleceğim, iyi görün o, görün gününüzü.
Gel gel. Seni var ya seni var ya bilmiyorum ben.
Pis sus, pis kadın.
Susmuyorum.
Rezil etti kendini, kes sesini.
Sen sus. Sensin rezil olan. Benim çocuklarımın üstüne benim kocamla yatan kalkan sensin sokaklarda. Kedi yapılı.
Allah vallahi.
Kes sesini bak, bana üstüne atma.
Sen sus sen. Sen sus. Orospu.
Hii, lafa bak kızım, seni var ya yemin
Hayır hayır, küfür yok.
Yolacağım senin saçını başını.
ederim döverim. Doğru konuş benimle.
Seni yolacağım ben.
Küfür yok, küfür yok.
Çıksa erkek sen karşıma.
Doğru konuş benimle.
Karşıma çıksa evli adama mı kaldıydın? Türkiye'de adam yok muydu da benim kocama mı kaldıydın?
Lan sana ne lan, sana ne?
Hasiyetsiz şerefsiz.
Sana ne? Sana mı kaldı?
Evli adamla bir olunmaz. Evli adamla vakit ayrılmaz. Evli adamla gezip tozulmaz.
Ulan sana ne, sana ne?
Ben şu halimde bekar yaşadım halde evli adamla gezip tozmam.
Sana mı kaldı benim kimle yatıp kalktım?
Hacer.
Ben doğruyu söylüyorum, sen söylüyor musun?
Hacer.
Gel de doğruları burada konuşalım yarın.
Hacer bir yüzüme baksana kızım.
Yalçın abi yarın o kız gelecek buraya.
Hacer bir dinler misin beni bir dakika?
Allah seni kahretmesin. Ben doğruyu söylüyorum, sen söylüyor musun?
Arkadaşlar sesi bir alsana. Al sesi bir dakika. Al sesi abicim.
Gelsin yarın buraya.
Telefondaki sesi al bir dakika.
Yarın gelsin buraya, bekliyorum ben.
Hacer bir beni dinliyor musun sen kızım?
Dinliyorum abi.
Sevgili izleyenler, az önceki o hararetli tartışma sırasında bir kötü söz çıkmış ağzından. Ben o nedenle herkesten özür diliyorum. Ben duymadım. Çünkü iki taraf birden bağırıyor. Senden de ricam o kötü sözden dolayı bir özür diler misin lütfen?
Özür diliyorum herkesten. Gerçekten Yalçın abi sizden de özür diliyorum.
Peki.